Şimdi gidenler de gittiği yerde kalsınlar. Bizim gidenleri istememiz gelsinler diye değil. Bizim istememiz hayatına girmeleri. Çıkmasına yanmıyoruz, girmesine yanıyoruz aslında. Yoksa vefasızlara zat-ı şahane diyecek halimiz yok. Ya zalim deriz ya da onu da diyemeyiz, susarız. Biz sevgiye açız diye dilenci de olacak değiliz. Herkes de sevmesin zaten. Sadece güzel sevebilenler sevsin. Ne çok sevilmek isteriz ne de bir bala sevilmek isteriz. Güzel sevilsek kafi bize. Baba sevgisi görmedik diye sevgiyi bilmiyor değiliz. Sevilmediysek sevmedik de değil ya. Çok güzel sevdik. İçimize sokarcasına sahiplendik. Sonu bir hiç oldu ama o da bizden olsun dedik. Sonu olsun diye değil ki, sevmek güzel olduğu için sevdik.